Good morning.
Welcome.
Nice to meet you.
Nice to meet you. You're very welcome.
Bizi kabul ettiğiniz için bugün çok teşekkür ediyoruz size.
Thank you very much for accepting us today.
Hmm.
Hayırlı olsun yeni döneminiz inşallah.
And uh, I wish that your new term is auspicious for everyone.
Thank you very much.
Çok sağ olun.
Thank you.
Thank you.
E cercando di promuovere questo.
Kardeşiz, kadın, erkek hepimiz kardeşiz diyoruz ve bunu tüm dünyada, bu kardeşliği tüm dünyada yaymak istiyoruz. Bu ona ithafen.
Çok güzel bir motto seçmişsiniz.
That's very nice. So very nice motto has been chosen
Mm.
Aynen katılıyorum.
for this.
Sağ olun.
And I
Which reproduces much of the artwork.
Bir anısı olarak burada bizim sarayımızda var olan sanat eserlerinin e, fotoğraflarını
Hmm.
The Christian, some of it.
salonlarda.
Burası aynı zamanda bir müze sanıyorum yani.
Uh,
I think this place